حلا أروح هذا المقطع و في بيت بالتلفزيون جالدوس Muştak Abdullah Tofik 1971 yılında Erbil Kalesi'nde Teçem Halası'nın nereden doğmuşum. Devlette mamurum. Tamam. İstanbul Kabir'in tarihinin bazı şeyler bildiğimi size anlatırım Erbil ahalisi. ve bazının yadında var, bazının yadında yoktu. Az şahadetler, kabristanın tarihleri. Tamam. Bu kabristanın İçinde yatanlar Nur'dan yatsınlar inşallah. E, Şehzadeler var, e, bevi var burada. Erbil'in e, tazirleri, en aşkal. Bu tab bu kabristanın takriben diyeyim yüzde doksan maksustu Erbil kalasına. Erbil kalasında olan insanlar burada yatıptı. Tavan bir misal olardan verim la bu bizim çevrimiz bizim ailemizin dört arkam dört arkam burada yatırdı olur mesela biz babamıza kocamıza e, yadigarlarımıza vefamız olsun e, rahimimiz olsun Fatiha e yolu yok Cela kabristan Hizmet kısmet edek bakliyak e, ya cetmasın onu burada görürsün. hamsin xattat çatdırmışam yəncidən adları silinmişdi yazmışıq yaxındır kabir sənin yanında sonra boy atmışıq bayaz gözəl e, caldı bir də məscid qafəsləri bir gözəl rənglə imkaniyyətimizə görə bu qədərini boyada bildik e, ağaclar da əkdik burada gözəl bir ağaclar e, zeytun də tesbihə ağacıdır yani avadanlıq da ağaç su da çaşdıq bütün kabre takriben has, o imkaniyet kayarımızdaydı. E, yetişesen Şeyh Şerif Telaferi, -abd Şeyh Abdülkerim Telaferi ve Şeyh Şerif ahirde adlar düşüp la Oraya kadar suç yedip balartı. Onun için umut ailelerden. E, Avval ki kadim zaman çimen, düşemle aileler günü kabre. Şimdi doğrudan az alem canlı kabre. Yani bunlar yardımcıdan sıkmasın. Kozalarımızdır. Aga babamız da kozalar kozalarımızdır. Ee, pak duradım burada, güzel duradım. Çünkü Erbil'in en eski kabirlerindendi İmam-ı Ömer zamanı bu kabir varmış. İslam gelip Erbil'e 1400 yıl olur bu kabirin ömrü. Yani görürsünüz indi. Bazı kabir var, hala kalıp 400 yıl. O bizler neyse kat birbirisine gömülüp. Tamam dediğim kimin? Bu Allah affetsin Nurhan'dır adı. Babamın amsar vardıdır. Bu kocamdı. Bu Babamın amsı oğludu. Allah babamdı. Amımdı. Bibim oğuldu. Am marvadıdı. Am marvadıdı. Bibimdi. Bu bibimdi. bibimdi. Yani hamı kavmim bizim buradadı. Taban kanşar Kanşarvuz'daki gördüğünüz için kafes olmadan evvelin vaxtınındı. Yani malumdur. Şehirde tarihe de döner. Selçuk zamanına, desturuna malumdur. Ustanın yapısından malumdur. Nese karaba kapını e, yapmışlık, yıkılıp çünkü çamurdan yapılıp. Ve yağıştan düşer, ister bunu daima süreçli tamir etmek. E, asıl erbilidiler de nevelerde kalıptım malum diçimlerdiler. E, Onun için böyle şeyler rıza ederim. E, Mısır'a e, dacar verağın elden cetmasın. Ama bir ayrı kabrimiz de var. O da bunun çemin tarihli bir e, O da Hamuz Bilses İmam Muhammed. E, Düşüpte Sultan Muzaffer Caddesi'ne. o bir tarafında da Has Hüseyin Hüdür e, İmam Muhammed kimdi? E, İmam Muhammed evvel hatipte Minara Sultan Muzaffer yaptığı Uh, i̇mam Ebu Hanife Nu'man'ın da qardaşıdır. Bu beləni mənbə ilə həz etməsiz də biləsiz. Orda da Ərbil əhalisi çox cömüllübtü. O da buna yaxındı tarixi. Bə qəbristanı. Uh, bir ayrı qəbristanımız da var. Bəzə insan var. Gələtəni təbric sıraq deyirlər. Bura B3 qəbristanı sıraqda acıb. Sıraq qəbristanı düşübdü. Dəsgay şəhid ansasına. 30'lık zaddası. Bir yandan da Asçı Benzihan'ın e, hüdüdü. da Bazı diğer e, şıklık işçiklik kalkıptı. Onun deyipler. E, bazı hikayeler var. Bunlar hiçbir şey doğru dacı. Tırak bir insan adıdı. E, Mahmud Aga Bedri'nin e, yakın arkadaşıymış, sak kolymış. E, İran Türkmenlerindendi. Bu kabri Mahmudğa qafədir qabrçı. İlçva nəfər ölür, gecinir, çırağıdır. Çırağı orda göməllər. Çırağın qabrının da bilirəm hardadır. Təqribən düşüb çırağın ortasına. Onunsı bu qabr çırağa adı gedər. Çırağın qabr sahibi Mahmudğağın nəvələrindən də bəzüs ehtimal çox da çoxdur, taniyasız münawər tornatsıcnada onun nəvasıdır. Ee, kan şehrisinde dezgah şehidin Seyda ve aliyat şurtayanı Vaktında Yahudiler kabristanıydı orada ee, Bir kabristan da var e, Şeyh Umar'dı. o da çok Ömrü uzun da o yancıdı. Ha bir e, yüz yıldan fazla dacı. Asir Asya rısımlarda baksağız Kalana o yanından tutulup o topraktı ee, e, Şeyh zamanı Şeyh Çoğli zamanında Orada kabristanı var Orad vəzıət çox xarabdı. Omdadam səhablərina mütəməkkin idilər çox oranın xarısanında, doğramaçılardı, çalabilərdilər. E, şey şurası xarabdı, qəbrləri xarabdı. Ehtimam versinlər ora. Əvvəl e, qəbrdə məsələn bir də nə ölərdi. Bir il televizyon alışmazdı. Mən özüm məsələn həz edərdim e, sinema, futbolə baxmağa, yoxsa filmlər kartonlara baxmağa. Bir kimsamız öləndə bir il məhrum olurduq televizyondan. Qonşular da mesela, hel heladı, toy etməzdilər. Saçlar da gəlməzdilər. Məsələn hələ-hələ adı toydu. Etsəklərdə bir fətra sonra eee yəni küp edarları şakan deyirlər ayıb idi. Qonşumuzun məsələn eee neçə aydır bundan əvvəl öllər ölübdi. Bir ilə qaldı bizim halımız belə idi. O ağlab cənazalarda def alemlə cədardı. Və xüsusən onu məsələn seyid idilər. Alem pikaptan, izaftan, böyle şeyden zana nakletmezdi. Ee, şeyden, ayaktan çatırırlar bilhassın. Kaladan alındırırlar, hanakadan, tazil, Arap ee, ayaktan kalabalık bazar içinden geçerdiler. Ee, alem düşerdi ardınca. Yavaş yavaş kalabalık olurdu. Üç gün taziyede oturduk. Çok taziyeler Şeyh de olurdu. Bazar kasıpları e, ee, ayaktan cederdiler. Üçüncü günü taziye bitende Aynen diyarlar bugün kahırık. Kahırlar, gelerdiler, mala celerler belar kabir istina. Orada dua ederler kabirçi. Herkese iyi evine cederdi. iyi Bazı oturardılar. Ee, nasıl bir şeyler bahsederim? Şimdi böyle kalmayıp mesela. Taziha ha da camialarda. Ölünün ne bu kadar hürmatı doğrudan maalesef. Yani Peygamber Efendimiz diyar. كنت قد نهيتكم عن زيارة القبور ألا فزوروها لتذكركم بالآخرة دور دان قابرة جلان داو حرشي تسخر بلسان مصيره علم دي. استمز مثلا على مغادر رسان ظلم رسان هاد لابد برجن يعني الله سبحانه وتعالى نن عدالتنا نن جدارخ آه يعني Kabirde ziyaret elavun cevluz asılır. Gamu zuvarisa, muşkila Çok hoş geldiniz. Sağ olasınız, Memnun. Ama gördüğünüz gibi bu yollarımızın halı. Yani bir denenin bir e, olsa e, seyreden, e yetişebilmez bura. Yollar da çok dardı. E, bel daha zahmattı. E, yollar şey ister, cenişleme ister. Doğrudan bir, iyi bir tamir ister bu kabristan. Ee, mesela görürsen burada bu dokuz şehit kabrisidir. İntifazda da Saddam zamanı peyre vurdu böyle. Allah affetsin böyle. Misal cahitlerim lafız. Yazılı bir yer, yer çölü kaldım, boynu büçülü kaldım. Sen zan verdin zan laylam. Ben sensiz ölü kaldım. Burada anda bu beyaz e, kafas. Tamam bu dedim orada bahsettim lafız. Başladık bazı kafası tamiratlar etti ee, Allah affetsin Şeyh Şerif. Ee, Abu Şeyh Şerif'in e, kabirdi. ne bir insanlar burada var. Orada da bak e, aynen boyanıp diyence o gurfa. O da Şeyh Abdülkerim Telaferi'nin e, Allah affetsin. Bu öcde de kala, e, kalan 4-5 e, e, arkası Malı Arfa'nın dedeleridir. Mübarek bir adamdılar. Allah affetsin Diyar abı hayat axar keçər. Dağı daşı yıxar keçər. Bu dünya bir pəncərədir. Hər can abı axar keçər. Xoş gəlibsiz.